Karmaşık konuları alıp kaynaklarına inerek herkesin anlayabileceği bir dille anlattığımız yeni bir analize hoş geldiniz. Bugün merceğimiz altında depremlerin gizemli dünyası var. Özellikle de bilim insanlarının yıllardır doğru kabul ettiği bir kuralı nasıl sorgulamaya başladıklarına bakacağız. Şimdi bu soru sismolojinin yani deprem biliminin en temel sorularından biri. Ve biliyor musunuz, çok uzun bir süre boyunca bilim insanları cevabın aslında oldukça basit olduğunu düşünüyordu. Yani sanki doğanın şaşmaz, böyle her zaman işleyen bir kanunu varmış gibi düşünülüyordu. Bu kanuna göre büyük ve küçük depremler arasında her zaman tutarlı, hatta öngörülebilir bir denge vardı. Kulağa çok net geliyor, değil mi? Ama ya bu kuralın temelinde ölümcül bir kusur varsa, ya en başından beri yanlış bir varsayıma dayanıyorsak, işte şimdi tam da bu noktada bir dedektif gibi ipuçlarını takip edeceğimiz ve gerçeği ortaya çıkarmaya çalışacağımız bilimsel bir maceraya atılıyoruz.
Evet, tabii ki her dedektiflik hikayesinin bir baş şüphelisi olur. Bizim hikayemizde bu şüpheli, yıllardır deprem tahminlerinin temelini oluşturan o çok meşhur Gutenberg-Richter yasası.
Yani bu bizim olağan şüphelimiz, deprem risklerini hesaplarken yıllarca başvurduğumuz ana kuraldı. Aslında çok basit bir şey söylüyordu. Eğer bir yerde yedi büyüklüğünde bir deprem gördüyseniz, o zaman aynı bölgede yaklaşık on tane altı büyüklüğünde, hatta yüz tane de beş büyüklüğünde deprem beklemeniz gerekir. Böyle basit bir matematik.
Ama işte tam burada büyük bir sorun ortaya çıkıyor. Bu yasayı sonuna kadar takip ederseniz, teorik olarak dokuz, on hatta on bir büyüklüğünde depremlerin bile mümkün olması gerekir. Sadece çok çok nadir olurlar. Ama bir saniye, fiziksel olarak her şeyin bir sınırı yok mudur? Yani bir fay hattı sonsuza kadar kırılamaz, öyle değil mi?
İşte bu bariz mantıksızlık soruşturmamıza yeni bir şüpheliyi, yani yeni bir modeli dahil etmemize neden oluyor. Azalan Gutenberg-Richter modeli. Peki, acaba asıl gerçeği bu yeni model mi söylüyor? Yani aslında karşımızda iki tamamen farklı senaryo var. Bir yanda deprem büyüklüklerinin adeta sonsuz ikramiyeli bir piyango gibi teorik olarak sınırsız olduğu fikri var. Diğer yanda ise büyük ikramiyenin bir üst limiti olduğu bir piyango gibi her fay hattının da üretebileceği bir maksimum deprem büyüklüğü olduğu ve o sınıra yaklaştıkça daha büyük deprem ihtimalinin hızla düştüğü fikri var. İşte bütün mesele de bu. Hangi piyango doğru?
Ve işte şimdi işin en heyecanlı kısmına geliyoruz. Bugüne kadar kayıtlarda o hayal bile edilemeyen devasa depremleri görmemiş olmamız, bu gerçekten de bir fiziksel sınır olduğu için mi, yoksa sadece o büyük ikramiye henüz bize denk gelmediği için mi? Yani bu durum şans eseri mi, yoksa bir fizik kuralı mı?
Bu sorunun cevabını bulmak gerçekten hayati önem taşıyor. Neden mi? Çünkü yanlış senaryoyu seçerseniz bir bölgenin deprem riskini ya fena halde abartmış olursunuz ya da çok daha kötüsü, tehlikeli bir şekilde hafife almış olursunuz. Ve bu iki hatanın da sonucu felaket olabilir.
Neyse ki bilim insanlarının bu gizemi çözmek için kullandıkları çok güçlü bir araç var. Bu istatistiksel test adeta bir dedektifin olay yerindeki kanıtları incelediği bir büyüteç gibi çalışıyor. Elimizdeki verilere bakıp hangi senaryonun, yani hangi modelin gerçeğe daha uygun olduğunu bize söylüyor.
Ve sonunda dedektiflerimiz, yani araştırmacılar, davayı çözecek o çok önemli o kilit ipucunu bulmayı başarıyorlar. Her şeyi değiştirecek o somut kanıtı.
Peki neydi bu ipucu? Aslında iki şüphelinin, yani iki modelin tahminleri arasındaki farkta gizliydi. Ama olay sadece bir fark olması değil. Asıl kritik olan o farkın ne kadar büyük olduğu.
Şöyle ki, eğer bu iki modelin en büyük deprem tahmini arasındaki fark bir tam büyüklük biriminden daha büyükse, yani düşünün altı büyüklüğündeki bir depremle yedi büyüklüğündeki bir deprem arasındaki o devasa enerji farkından bile daha büyük bir boşluktan bahsediyoruz.
İşte o zaman bilim insanları yüzde doksandan fazla bir kesinlikle tamam burada bir sınır var, depremler sonsuza kadar büyümüyor diyebiliyorlar. Yani bu davanın çözüldüğü, katilin kim olduğunun anlaşıldığı o an.
Peki bu yeni dedektiflik aracımız teoride harika ama gerçek hayatta işe yarıyor mu? Haydi gelin şimdi dünyanın farklı yerlerinden gerçek deprem dosyalarını açalım ve bakalım bu araçla ne gibi sürprizler bulacağız.
Ve işte burada işler daha da ilginçleşiyor. Dünya geneline baktığımızda tek bir sabit kuralın olmadığını görüyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde bazen depremler bir sınırı varmış gibi davranıyor, sonraki yirmi yıl sınırsızmış gibi davranıyor. Sanki gezegenimiz oyunun kurallarını on yıllar içinde sürekli yeniden yazıyor gibi.
İşte bu seçimin ne kadar kritik olduğunu gösteren çarpıcı bir örnek. Hollanda'daki Groningen gaz sahasında eğer klasik modeli seçerseniz iki bin otuza kadar hasar verici bir deprem olma ihtimali yüzde elli gibi korkutucu bir rakam çıkıyor. Ama azalan modeli seçerseniz bu ihtimal neredeyse sıfır. Düşünsenize, bir model kırmızı alarm veriyor, diğeri endişeye gerek yok diyor. Doğru modeli seçmek bir şehir için kelimenin tam anlamıyla felaketle güvenlik arasındaki o ince çizgiyi belirliyor.
Tabii her iyi dedektiflik hikayesinde olduğu gibi bazen karşınıza sahte ipuçları da çıkar. Mesela Kaliforniya'daki Coso sahasında veriler deprem davranışının aniden değiştiğini gösteriyor gibiydi. Ama daha derine inince anlaşıldı ki değişen şey depremler değil, sadece deprem büyüklüklerinin kaydedilme şekliymiş. Yani tamamen bir sahte alarm, yanıltıcı bir kanıt.
Peki tüm bu kanıtları, ipuçlarını ve hatta sahte alarmları bir araya getirdiğimizde bu soruşturmanın sonunda vardığımız karar ne oluyor?
Bu ayrımı yapabilmek neden bu kadar önemli? Çünkü bakın, eğer gerçekte bir sınır varken siz sınırsızmış gibi hesap yaparsanız deprem tehlikesini aşırı abartabilirsiniz.
Tersi de geçerli, sınırlı veri yüzünden var olan bir sınırı kaçırırsanız tehlikeyi ölümcül şekilde hafife alabilirsiniz. Ve en kötüsü veri kaydındaki bir hatayı gerçek bir fiziksel değişim sanmak. Bu çok tehlikeli bir hata. Yani buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu, dünyanın sismik davranışları sabit değil, kurallar değişebiliyor. Ve bizim varsayımlarımız şehirlerin kaderini, yani gerçek hayatı doğrudan etkiliyor. Sonuç olarak bilim bize çok net bir şeyi söylüyor, depremlerin dünyası öyle basit, sabit kurallarla açıklanabilecek bir yer değil. Aksine inanılmaz karmaşık ve sürekli değişen bir yapıya sahip. Ekranda gördüğünüz bu bilimsel alıntı da aslında tam olarak bu dinamik, yerinde durmayan yapıyı özetliyor.
Bu yeni araştırmalar depremleri anlamak için elimize gerçekten de eskisinden çok daha güçlü bir büyüteç veriyor. Ama aynı zamanda ayaklarımızın altındaki bu gezegenin hala çözülmeyi bekleyen ne kadar çok sırrı olduğunu da bize bir kez daha alçak gönüllülükle hatırlatıyor. Belki de en büyük gizem bu.